Ha şimdi geldi. Bu arada arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmi ikide şey yapıyoruz. Ee, çim topluyoruz. Yani sıracı çim topluyorum tabii. Aslında bu inekler için yapıyorum. Yani başka şey için yapmıyorum tabii. Sağ tarafta ise Ahmet arkadaşım var. Ahmet arkadaşım, seni çekiyorum şu an. Tabii biraz yavaş yavaş oluyor bu. Çünkü bu yetmiş beygir olduğu için çok zor gidiyor. Tabii arkadaki, arkadaki altmış beygir falan istiyor galiba. Öndeki kırk beygir de istiyor herhalde. Da yüz beygir ediyor. O da gücü yetmiyor herhalde buna. Ahmet seni çekiyorum şu an. Seni kamera çekiyorum şu an. Evet, şeyle, kayıt programında. Tabii biraz uzun tutmaya çalışacağım. Ben mümkün olduğunca. Yani otuz kırk dakika falan. Çok tutmayacağım tabii. Tutarsam video şey olmuyor. Diye hep aynı şeyi işlediği için insan sıkmaya başlıyor yani sonra.
Yine hayatı bana verdi. Her şeyi ben de niye çalışıyorum
Çünkü ben biliyorum bunun sistematiğini.
Dedi ki diyor.
Tabii azıcık videolar atmaya çalışacağım tabii ki de. Mobil atacağım. Bilgisayardaki de atacağım.
İstemeye geldik ya diyor işte.
Tabii hep mobil atmayayım dedim. yirmi iki atacağım şimdi birazcık da.
Hiç beğenmedim, burada çalışayım demiş.
Tabii yirmi üçün de videolarına şey koyarım. Kartları koyarım. Tabii benzer oyun oldukları için.
Gerçi aldım. Bir baktım.
Ahmet'in kanalına da koyarım. Şey hem oradan da abone, ona da abone olursunuz.
Bakmadı aydın diyor. Ben de kafamda bir şey yok. Ama geçmiş bir sene ben hiçbir şey yapmıyorum. Oturup kaldım diyor. Bak ben daha da çalışayım da bir yere demiş.
Ahmet.
Kesinlikle senin
Senin kameranı çekiyorum şu an kayıt programıyla.
bu işin ben bir desin mi? Ben sana gelmedim böyle.
<laughs> Ne içiyorsun? Bira mı içiyorsun?
Yani yapmışlar işte. Adam
Bira mı?
şuymuş buymuş.
Bana su gibi gelmedi pek. Bana su gibi gelmedi. Ciddi mi söylüyorsun? <laughs> Plastik bir cam mı? Plastik de var çünkü onun. Tabii taş toplayıcı var ama taş toplayıcı ne işe yarıyor ki taş toplayıcı? Tabii Farming Simulator yirmi ikiyi çok oynamadığım için bilmiyorum. Hmm. Onu duydum, onu duydum.